Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah haliniz, vaktiniz yerindedir canlar. Ali arkadaşlar, Ankara'ya gitmiştim ben de evi temizliyorum. Dün biraz temizledim, biraz da bugün temizliyorum. Evi altın üstüne getirdim arkadaşlar. Hemen sizlere çevreye vereceğim. Bugün biraz koltuklarımı sildim arkadaşlar. Ee, benim yatak odasını, balkondaki halıları, onları da ıslatıverdim yıkamaya. İki tanesini yudum, iki tanesini de şimdi ısıttı. Şimdi, şimdi sizlere göstereceğim. Kamerayı hemen bir çevir vereyim canlar. Şöyle koltuklar arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde sildim canlar. Yüzlerini şöyle yıkayıverdim. Ne yapayım ne yapayım dedim bugün. Evi altını üstüne getireyim dedim canlar. Koltuklarımı sildim. Perdeleri arkadaşlar daha indirmedim. Perdeleri de yarın indireceğim. Yüzlerini şöyle birazını geçiriverdim. Görmüş olduğunuz gibi biraz geçirilecek. Birazını bugün yudum. Ali gidince birazını e, dünden yıkayıverdim. Şöyle burayı da kaldırdım. Halısını, perdeyi arkadaşlar. Perdeyi de sıyırıverdim. Dün biraz temizlemiştim Ali'nin odasını falan. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Buranı daha indirebilirsem perdesini de indirivereceğim. Hemen canlar şöyle balkonumuza gidelim. Mutfağım üstü vallahi perişan gene duruyor canlar. Burayı şöyle hemen görmüş olduğunuz gibi buranın halılarını hemen Ali yokken arkadaşlar akşam serinlikte de yarın akşam serinlikte de şöyle camları bir dolanı vereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi halılarımı, yatak odasının halılarını şöyle yıkayıverdim. Buraya da gene şöyle canlar. Arkadaşlar kimse olmayınca video biraz şey yapamıyorum. Kusura bakmayın. Bu şekil halılarımı da şöyle ıslattım arkadaşlar. Yumuşla sıcakta güzel bir şekilde e, balkonun halılarını arkadaşlar. Çocuklar geçen karpuz damlattıydı. O da sinek şey yapıyor. Ben de yatak odasıyla dedim bugün şöyle halımı ıslattım. Bugün bayağı bir kırk derece sıcaklık var arkadaşlar. Bayağı bayağı hemen onu da fırçalayacağım. Perde bugün takmasam da olur canlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekil. Hemen arkadaşlar burayı yıkadım bugün. Hemen gene Makineye güneşliğin birini attım. Birisini arkadaşlar hava iyi olunca şöyle suyu boncuk gibi görüyorsunuz. Şöyle suyu şöylece tertemiz halıları mis gibi dedim yıkayayım dedim arkadaşlar. Burada gene çamaşır, orada gene içinde, burada gene çöpüm. Görmüş olduğunuz gibi makine. Burayı bugün yapamam, yarın. Bir şimdi sedekletlerinin halıyı yapabilirsem arkadaşlar. Kimmiş babam araya bir bakayım. Temizliği bitirdim, paspasları attım. Masanın üstünü sildim canlar. Şöyle göstereyim. Masamın üstlerini sildim. Yerleri paspasladım. Camları arkadaşlar yağmur yağmıştı. Camları sildim. Şöyle bayağı güneş var. Yoruldum. Çekemedim. Kusura bakmayın silerken. E, kamera arkadaşlar tek olduğuma boyumu nasıl korkuyor mu korkmuyor mu o yüzden e, camları neyin silerken temizliği yaparken arkadaşlar şöyle göstereyim canlar. Camlarımı tertemiz sildim. Camların önünü yağmur vurmuştu. Onları falan aldım. Burayı bu şekil görmüş olduğunuz gibi hepsini kaldırdım. Paspasladım. Bunları şimdi birazdan yerine gideceğim canlar. Camlardan kurtuldum. Perdelerden de kurtuldum. Allah'a şükürler olsun. Ali yokken sakincene yaptım canlar, öyle söyleyeyim. Hemen bir arada da şöyle arkadaşlar çekim yapamadım. Niye deyin sorarsanız boyumu boyumu falan bosumu canlar. Bazı arkadaşlarımız diyor arkadaşlar hadi canım tren gibi diziyorsun diye ama ben bu şekil seviyorum. Orta böyle boş olduğumu seviyorum canlar. Böyle canlarım bu şekil olursa ortaya da halılarımı da masa burada canlar. Şöyle halılar yarısı telde arkadaşlar, birazını yıkadım, birazını çırptım. Salonunkileri falan da buraya çırptım canlar. Buraya şöyle merdiveni de perde kaldı arkadaşlar, o takılacak. Yoruldum. Halımın birisi de orada. Şimdi Arkadaşlar şöyle buraya şu şekil görmüş olduğunuz gibi çiçeklik koydum arkadaşlar. Bunu böyle buraya koydum. Şu su bidonu aşağı gidecek. Bunun üstünü böyle yaptım. Camları arkadaşlar bezi inan merdivenin üstüne çıkamadım. Faraşın ucuna taktım. Yeriştiğim o şekil sildim canlar. Şöyle bir tane bir bezim var. Kurulama yapmadım canlar. Görüyorsunuz. Bu şundan iyice sıktım. Bu şekil sildim. Yoksa sıcaktı arkadaşlar. İki gündür bayağı bayağı bir yoruldum. Ama camlar iyi oldu. Bayağıdır silinmiyordu. Öyle söyleyeyim. Yağmur yağarsa geri batar deyin. Şey yapıyorum canlarım. Camlarımı bayağı bir salınımı da şöyle şu şekil masayı oraya çevirdim canlarım. Mutfağımın üstünü şöyle buzdolabını yüzünü sildim. Dolapların yüzünü şöyle sildim. Görmüş olduğunuz gibi mutfak üstünü şöyle ocağımı şu şekil canlar temizledim güzelce. Şimdi hemen beraber hemen ocağın üstünü arkadaşlar Ali olmayınca gerçekten biraz daha rahat yapıyorsun. Çünkü niye deyin sorarsanız o olduğu zaman bizim biliyorsunuz sabah kalktım bugün. Dün gene Ali gidi gitmez iki gündür mesela temizlik, nevresim, yorgan, çarşaf diyenin hesap onlarla uğraştım. Bunlarımı da güzelce cifledim canlarım. Üstünü bu şekil ocağımı, dolaplarımın elini yüzünü güzel bir şekilde siliverdim. Bir tane bir kıllet yüzlerimden halılar kaldı. Çamaşır çamaşır var arkadaşlar, katlanacak. Şöyle mutfağımda burada makineyi boşalttım. Sabah kahvaltımı arkadaşlar yaparken e, çekeyim dedim, çekemedim, kusura bakmayın, elimde yıkayıverdim. Mutfak dolaplarımın yüzünü de şöyle güzel bir şekilde sildim. Bezleri de arkadaşlar makine deterjanıyla böyle çitilerseniz bu şekil tertemiz olur. Tripodun boyunu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu şekil olduğunu ayarlayamadım. Boyumu yarı yerine baktım. Onda çekim yapamadım canlarım. Öyle söyleyeyim. Biraz sandalyeleri sildim. Biraz koltukları sildim canlar. Koltukların arkasını şöyle kaldırdım canlarım.
Camlarım tertemiz oldu, iyi oldu. Koltukların arkasında şöyle. Koltukları da sildim. Burada sadece bir üç killetim kaldı. Arkadaşlar koltuklar e, rengi bu şekil görüyorsunuz. Oluşu böyle. Bu renk canlarım. Böyle. Koltuklar güzel bir şekilde sildim. Koltukların arkasını şöylece sildim. Örtüyü yıkayıverdim. Bir de şöyle göstereyim. Bugün vitrinimin içini canlar çekemedim. Vitrinin içlerini şöyle çıkarttım. Güzel bir şekilde yeniden tekrar sildim canlarım. Şurayı da şöylece bunları bu şekil onardım. Çekirdek vardı. Bunu bir gelen olursa diyeyim böyle tasta koydum arkadaşlar. Bu şekil bura arkadaşlar kapak olunca burayı da yeniden tekrar böyle bu şekil içine bunları da şurada boş böylece onarı verdim. Televizyonumu sildim. Şöyle göstereyim canlarım. Şimdi üç kıllet yüzü kaldı. Halılar canlar. Burada şöyle yine Ali'nin odasını yeniden şöyle bir tozunu, bir güneşlik var benim odanın. Güneşlik dağılacak. Görmüş olduğunuz gibi tülü taktım. Daha güneşliği takmadım. Çamaşırlar yatağın üstünde. Komodinlerimi aldım. Yerleri paspasladım. Perdeyi de açtı ama camı da açtım. Mis gibi cam, mis gibi oldu. Kapılarım zaten temiz. Kapıları sildim deyin, yalan konuşmayayım. Kapılarda bir şey yok canlar. Kapılar Ali sağ olsun almıştı. Ben de Ali yokken masalarımı, üstünü, sandalyelerimi güzel bir şekilde temizleyiverdim. Üç şimdi arkadaşlar yeni oturmuştum. Görmüş olduğunuz gibi camları da yağmurun bugün gene yağacağını bilmiyordum. İnan ben camları bugün temizledim. Şöyle gene yağmur canlar. Varsın yağsın. Kurban olduğum Rabbim. Camlarımız arkadaşlar şöyle yağmur gene maşallah kurban olduğum Rabbim. Hava şöyle arkadaşlar, hem rüzgar hem güneş. Şu merdiveni de şuraya alayım. Şeyde, perdem takılacaktı geri. Camlarım bayağı bir <laughs> arkadaşlar Şunu şöyle camlar keşke silmeseydim. Ne bileyim ben kaç gündür dedim bir temizlik yapayım dedim arkadaşlar. Ondan camlarım gerisin geri varsın batsın, yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Burayı geri böyle serdim canlarım. Görmüş olduğum gibi halılarımı serdim. Salını da şöyle sizlere hemen canlar mutfağın üstünü boşalttım. Şöyle mis gibi. Bugün bayağı bir temizlik yaptım canlarım ama bayağı bir yoruldum. Bir çamaşırım katlanacak. Salonumu da şöyle bu şekil canlar. Ali de aradı arkadaşlar. Yoldayım dedi, geliyorum dedi canlar. Ali düğüne gitmişti. Bugün geliyor. Böyle bir yağmurlu havamız, içeri yağmur girmesin canlar. Kurban olduğum bereketine kurban olurum senin damlalarına. Cam, camları sildiydim, temizlediydim ama yapacak bir şey yok. Mis gibi yağmurumuz. Camları silmeden olsun varsın arkadaşlar. Kurban olduğum tek bereketimizi, yağmurumuzu versin de. Şöyle mis gibi yine hava bulutlu, karardı. Bu şekil canlar. Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar canlar. Nasılsınız? İnşallah haliniz, vaktiniz yerindedir. Akşam oldu arkadaşlar. Şu an saat altı buçuğa geliyor. Görmüş olduğunuz gibi hava böyle karardı. Yağmur yağıyor canlar. Biraz da olsa yerler şöyle biraz ıslandı. Hava kötülüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ben de çamaşırı arkadaşlar içeri koltukların üstüne şöyle içeri yağmur yağıyor, hemen topladım, koltukların üstüne attım çamaşırları canlar. Bu şekil. Canlar ne yaparsınız, ne dersiniz, inşallah halınız, vaktiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün temizlik yapayım deyin kalkıştım, kurban olduğum Rabbim yağmur verdi, bereket varsın versin. Ben de balkona diyelim arkadaşlar çamaşırlarımı güzel bir şekilde atıverdim. Böyle camdan hem dedim sizlere arkadaşlar bugün seviştiğim ne deyin, niye deyin sorarsanız gerçekten çok seviştiğim canlar. Yağmurumuzu, bereketimizi kurban olduğum Rabbim verdi. Biraz da olsa ortalık biraz serinledi canlarım. Bu an ben de bugün canlar şöyle söyleyeyim.
Ali arkadaşlar düğün vardı. Düğüne gitti. Ben de o geleştane canlar. Bayağı bir yağmur oraya gollendi. Hemen domates arkadaşlar, domates kahının en şöyle topladım. Çadırı da almadım. Çünkü yağmura yakalandım. Üstümde ıslanıverdi canlarım. Bu şekil bugün dediğim gibi tekim. Arkadaşlar tek olunca biraz daha insan ev işini rahat rahat dedim yapayım. Sanki cam sildim canlar. Cam yağmur hemen ön balkon şeyimize vuruverdi. Şöyle göstereceğim. Bayağı bir çamaşır her taraf canlar. Sehpanın üstüne. Buranın camlarını falan silmiştim. Varsın kurban olduğum Rabbim bereketimizi versin. Başka bir şey istemiyoruz. Ta kapıya görüyorsunuz. Burada hemen fırça var. Bayağı bayağı bir maşallah maşallah arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben de bugün buraları yıkamıştım. Halıları yıkıyorum derken halılarda tandıratı verdim içeri. Oo maşallah. Görüşürük başka videolarda canlarım. Ben de sizlere böyle bir videom olsun dedim tek başıma canlar.